Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Gorbax'ta şu beyaz gözlüğü nasıl öldüreceğimizi göstereceğim. Yani verse curse. Verse curse diyorum. Arkadaşlar bu arada Döner Efsanesi videosu geliyor yakında. Yani yakında dedim, yani az kaldı arkadaşlar. Ee, zaten topluluğu atacak, atacağımdır ya da at, atmayacağımdır. Yani saat e, üç buçukta falan videosu gelecektir. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunu yazın. Slash V H R A R U yazdınız ya. Bakın şu, bak şöyle arkadaşlar. Bir yaptığınız bak solda right here yazıyor. Tamam arkadaşlar, bekleyin birazcık. Ve arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şimdi buradan ne yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan Mistful var, yani şuradan e, level sekiz Mistful'a basıyorsunuz. Buradan default'tan e, hemen şurada enerji D yazıyorsunuz. Basıyorsunuz şuna. Hava açılıyor böyle. Daha sonra arkadaşlar ee, bir dakika. Konsola basıyorsunuz. Bakın burada time shift diye bir şey var. Buraya şimdi şunu sıfır alıyorsunuz. Yaptınız ya. Şimdi adamın yanına gidebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şunu alıyorsunuz. Bunu hemen yere yatırın. Yani şunu alın şöyle. Tamam arkadaşlar. Şunu şöyle yaparın. Daha sonra hemen basın. Bir dakika. Arkadaşlar kafasına kafasına vurun. Ananı sikeyim. Arkadaşlar bir de bazen böyle olabiliyor. Bazen sizi atabiliyor. Şimdi bakın bekleyin arkadaşlar böyle, tamam mı? Geldiği zaman çekmeyi bir koyun arkadaşlar. Ya da şunu alıp tutabilirsiniz. Ananı sikeyim. Gerizekalı yere düştü ama. Gel lan gel gel, amına koydum. Bu arada aşırı kolay bu. Aaaa! Kolum koptu. Ananı sikeyim. Aaaa! Neyse. Arkadaşlar yine gelmesini bekleyeceğim. Nereden geliyor? En şuradan geliyor. Ananı sikeyim.
Aa! Ananı sik. Abi ananı sik. Nerede bu? Kesin şu çap, yani direkt önümde. Yani seni bekliyorum. Şuradan şey giriyor. Şurada şurada şurada. Herhalde. Nerede lan bu? Ha orada adamı dövüyorlar amına koyayım. Ananı s**. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Ananı arkada Fallen Soldier var. Bana sik sikeyim, bana vurdu. Ya nerede bu yarram? Ananı sikeyim gelmiş. Abi! Aman ben neye durduk yere düşüyorum ya. Aa! Piç! Bir dakika arkadaşlar gelsin. Onun sonu olacak şimdi. Bakın arkadaşlar bunu kanamaya başladı. Abi bir dakika şu silahı alabilir misin? Abi! Arkadaşlar birazdan kafası kopacaktı. Ha koptu. Öl lan piç.
Aa! Ben bu hala ölmedi ya. Ölsene amına koydum. Tamam, patladı arkadaşlar. Ha, muhtemelen ananız. Yakınız bu ara arkadaşlar. Çok yakın doğduk. Yani buralarda bir yerlerde olabilir. Öldürdük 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 arkadaşlar. Benden kaçamazsın. Yok. Şimdi diyor ki God Mode, yani tövbe, Tanrı modu açıldı diyor. Arkadaşlar direkt doğur doğmaz. Şimdi arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Anla ya, direkt tam ölün arkadaşlar, bir şey olmaz. Yine aynılarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Hamınızı yapmanız lazım arkadaşlar. Şimdi gelmesini bekleyin. Arkadaşlar yine aynı taktik ananı s- Arkadaşlar yine aynı ananı s- Abi. Yine arkadaşlar yine aynı taktikle. Ee, bakın geliyor şurada. Abi öldürdü ya. Arkadaşlar ee... <laughs> arkadaşlar bakın e, öldüğünüz zaman direkt şu çantaya basın, give up deyin. Yani kendinizi yani öl öldürüyorsunuz. Arkadaşlar ee, şimdi nerede ananı?
Arkadaşlar. Ananı ananı ananı.
Ah!
Ananı ananı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Anne susabilir misin?
Ay anne. Anne.
Geldi geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yine bunun aynısını yapın. Kafasına kafasına vurun. Ama bu birazcık daha güçlü yani. Kendiliğinden. Arkadaşlar size birisi vurduğu zaman devam edin yani. Hani hep bunu böyle bakın bak görüyorsunuz arkadaşlar, şu an yerden kalkamıyor. Yere tuttuğunu bildiğiniz. Bakın öyle ol, bakın sekiz dakikada falan öldüreceğim herhalde. Diye umuyorum. Şunu bir silelim abi. Silebilir miyim? Sildim. Yakınlarda olacaktır. Yere kalk, nereden kalkamıyor. Hemen arkadaşların hemen yanına gidin. Ben nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Arıyorum. Ha orada orada gördüm gördüm gördüm. Silinebilir misin arkadaşım? Şimdi arkadaşlar direkt zamanı yapıp yavaşlatın ve vurun. Tek yapmanız gereken bu. Ama no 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 adam geldi. Devam devam devam. Abi devam abi. Sik kafa. Direkt öl ya çabuk. Şu an uğraşamam, öl.
Arkadaşlar direkt yanına koşuyorum bakın. Direkt anında. Şimdi bu direkt yakınlara ne olacaktır? Ay bak bu orada yine ama no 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 diyen adam orada olacaktır. Yani muhtemelen üstümde de olabilir. Her an bir yerde olabilir. Neyse yok gibi. Arkadaşlar direkt vurun. Vurun arkadaşlar, vurun vurun. Öl oğlum, öl artık amına s- Oo, o da patladı kesin. Şimdi onu, ooo, iki tane no var. Ananı sikeyim. Ya çabuk öldür. Burada burada burada. Ananı sikeyim. Şurada arkadaşlar. Koşuyorum arkadaşlar şu an. <gasps> Geldiler abi. Ananı Aha kırdım. Tamam arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar öldüğü zaman şarkı bitecektir. Yani şarkı direkt kesiliyor. Öldüğü zaman. Şu... İnşallah tam yanında doğurmuşumdur. Yok. Şu, muhtemelen şurada.
Tamam tamam burada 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 arkadaşlar. Şu an diğer adamı öldürüyor. <gasps> Aha, öldürdüm. Öldürdüm arkadaşlar. Bakın yukarıda God Slayer, yani Tanrı Tanrı öldürücü, yani Tanrı öldürücüyüz şu an yani. Bakın arkadaşlar, size şöyle göstereyim. Bakın. Ee, set set skin Mic Mighty. Bakın bunu alabiliyoruz şimdilik. Ama arkadaşlar bunu çıktığım denediğimiz zaman olmuyor. Bakın şu herhalde. Ne? Ay şurada herhalde. Ha, bulduk buldum buldum. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ya sen bana sen bana sataşıyorsun değil mi? Ne oldu? Amına koydum ha. Ne oldu lan? Yarra. Aa, bakın yine kırdım kafasını. Şimdi arkadaşlar çıkalım buradan. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ee, şimdi A K kırk yediyi aldım ya. Bakın. Diyor ki yeterli enerjin ve gücün yoktur diyor. Yani bunu hani o silahı almak için arkadaşlar, yani Mighty silahını almak için arkadaşlar şuradan gelip bakın şuraya gelip zaten videosunu çekmişimdir arkadaşlar. Şuraya gelip buradan Observer'ı yenmeniz lazım. Ha, bakın arkadaşlar bir de kendisini koyabiliyorum arkadaşlar şuradan. Ha, sen beni mi öldürecektin ha? Yarram. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da hepinizi görüşürüz. Yarram.